Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün Granny'nin farklı modu arkadaşlar. Granny şu an kasap oldu. Duyduk duyduk demeyin. E arkadaşlar, kasap dükkanında et alıyorsunuz ya. Kasap dükkanı arkadaşlar. Yani Granny kasapçı oldu. Arkadaşlar bakın, elinde bir tane arkadaşlar e, kasap bıçağı var. E, arkadaşlar kıyafetleri aynen şey gibi, kasap kıyafeti gibi. Arkadaşlar aynı Granny kasap oldu arkadaşlar. Kasap modunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bunu bulduk bak, bunu buldum arkadaşlar. Bunu modunu buldum şu an. Bu modu ilk defa oynadım tabi sizinle. Evet şu an Granny kasap modu arkadaşlar bu. Kasap arkadaşlar, yani kasaba gittiğim zaman kasap kesiyoruz ya, et kesiyoruz ya, onun modunu oynuyoruz. Arkadaşlar abone atıp destek verirseniz sevinirim bak lütfen. Abone atın, paylaşın. Yeni modları buluyorum bak. Yeni modları ben buluyorum arkadaşlar. Modları ben buluyorum. Abone atın. Paylaşın. Evet şimdi başlayalım. Evet normalde başlayalım arkadaşlar. E, normalde normal oynayacağız. Evet hazırsanız başlıyorum. Yallah bismillah. Hakikaten nasıl merak ettim ya oyunu. Evet şu an Granny evi nasıl acaba? Evet daha bir. Başladık bakalım. Şimdiden başladım arkadaşlar, bakalım ne oluyor. Ha, bildin. Aa Granny aynı. Aa ev aynı arkadaşlar. Ev aynı bak. Ev aynı görüyorsunuz. Ev böyle normalde böyle değil miydi? Böyleydi. Aşağı bakın, karşıda tablo var. Tablo görüyorsunuz. Aa kasap Granny aşağı bakın. Oo yukarıda et var. Abi ne oluyor? Ne oldu lan, dakika bir gol bir. Aşağı bak, yukarıda et var galiba. Aa Granny kasap olmuş. Aşağı bakın, çok tatlı olmuş vallahi. Kasap Granny geliyor. Ay kasap da bizi kesti galiba. Aa kasap sesi geldi baksanıza. Kasap kesme sesi geldi. Et kesmesi geldi. Böyle bak çıt, böyle çizdi sanki. Hakikaten bak çok güzel olmuş mod ya. Ne bir dakika tam size göstersem de. Size tam göstereyim dur. Şu yukarıdaki eti aşağı bakın. Şu Granny'nin eti aşağı. Kasap kesme eti var ya. Yukarı et asmışlar valla. Abi Granny geliyor mu? Evet kasap Granny geldi aşağı. Kasap kesme Granny geliyor. Kasap kesme Granny geldi. Baksanıza. Anne böyle kesiyor. Kasap kesme gibi. Kesiyor bizi. <laughs> Acaba şey mi? Kuşbaşı mı kesiyor acaba? Kuşbaşı mı? Yoksa pirzola mı kesiyor?
Ağaçlar kesin bize şey kesiyor valla. Kuşbaşı kesiyor. Kuşbaşı ya pirzola. Ya dana kıyma kesiyor arkadaşlar valla. Dana kıyma, dana kıyma. Ha, tuvaletler nasıl? Tuvaletler böyle. Aynı. Ha, şimdi birinin odası aynı. Bura aynı arkadaşlar. Bura pek değişmemiş sanki. Aa, kitaplık var, tamam. Hadi gerçek yayına bakar mıyız? Dur bir dakika ya. Ha, geliyor geliyor galiba. Dur bir dakika saklanayım ben ya. Kasap yerine gelmesin de. Kasap yine bizi mahveder valla. Ay, aa, dur kitap bulmam lazım. Ay Granny geldi. Ay sonunda geldi galiba ha. Valla jumpscare olduk aslında. Az kalsın jumpscare oluyorduk valla. <laughs> Ay Granny gelmedi şu an bak. Aşağı inelim valla. Aa, şu gerçek yayına bakalım mı? Hadi gerçek yayına bakalım. Ay! Kitaplar üstü mahvoldu. Aa, anahtar yok burada. Aa, araba anahtarını buldum. Araba anahtarı varmış burada. Aa, buraya gitmiyor. Aa, dur şuradan gideyim kestirmeli ya. Ben de şuraya çıkıyor değil mi? Aa bak lan şuraya çıktı. Kestirme ettim onu oraya gitmeye. Araba anahtarı. Araba değişmemiş arkadaşlar. Araba aynı. Araba aynı. Değişmemiş. Aa! Araba gene bozuldu. Ee, şimdi bu kadar bu arada aynı. Vallahi iyi yaşlı çıkardık. Gele şimdi. Aa geldi gibi. Geldi aşık gene kasap yerine. Kasap yerine geldi aşır. Kasap yerine gene geldi bize. Abicim şu kitaba bakasım geldi ya. Kitabı oraya koyacağım. Gerçek yerine merak ettim şimdi. Orada bir tane gerçek yerine çıkıyor. Bir tane kitap bulmam lazım. Kitap nerede? Bak eti böyle asmış araya. Burada yok. Nerede bu kitap ya? Aa aşağısı çıkmaz var değil mi? Aşağısı var mı? Aşağısı varmış. Aşağısı yok tabii ya. Aşağısı yok mu? Aşağısı yok vallahi bunun ha. Ha Granny gelir şimdi buraya doğru. Ha bura var bak bura var. Aa şey buldum vallahi bak kilidi bulduk. Açayım şimdi kilidi. Bak Granny geldi mi? Aa kasap yerine geldi arkadaşlar. Bakın kasap yerine bak böyle. Elinde bir tane kasap bıçağı var görüyorsunuz. Kasap modu arkadaşlar. Butcher bak. Granny'nin Butcher İngiliz arkadaşlar. Kasabın eti İngiliz o. Bu modu ismi arkadaşlar Granny Butcher. Kasap Granny. Kasap modu bu da arkadaşlar valla.
Ama dur Granny gitsin ya. Ay kafanı koydu yere. Ay. Ay gene mi? Ha gene geldi geldi. Granny gene geldi. Abi Granny gene geldi ya. Of sen yapacağın şey ya. Ben illa oraya gideceğim şimdi ben. Ben illa oraya gitmem istiyor herhalde.
Do you want to play hide and seek?
Ama şimdi mecbur gideceğiz buradan şimdi. Granny şimdi orada bizi jumpscare yapar şimdi. Hadi lan. Ben şuradan bir çıkacağım şimdi. Hı, kaçına kapağı koydu ya. Allah Allah. Aa kapı açılmadı. Dur Granny bir şey çağırdı bak. Granny buraya gel. Granny Granny geliyor mu? Ya şuradan şey inmek istemiyorum. Dur Granny tam gelsin ya. Ha geldi galiba. Şimdi geldi. Ha Granny geldi. Ay Granny geldi. Çabuk geldin ya. Hani bir şey çıktı mı? Aa hadi biber kızı çıktı. Bak şimdi sıkı çıkacağım. Hadi bugün gel. Olmadı lan. <laughs> Olmadı. <laughs> Sıkamadım onu. Sprey gene. Ay şimdi şimdi bitireyim şimdi. Abi sıkamadık ya spreyi. Vallahi sıkamadık spreyi ya. Abicim sıkmam lazım bu spreyi ya. Aa geç kaldım. Ha vallahi Granny çok hızlı geldi ha. Nerede bu sprey? Buraya atmıştım ben. Yine mi burada? Aa kaybettik ya. Bunu bayıltmam lazımdı benim. Evet öldük arkadaşlar. Hadi bakalım ölüm sahnesine geldik. Evet Granny şimdi bizi aşağı atacak arkadaşlar. Bakalım aşağı atışını izleyeceksiniz şimdi. Hem de kasap Granny'yle. Hadi bakalım. Kasap Granny aşağı bu mod. Yüzü bile aynı aşağı valla. Bak şimdi bizi kasap deseni bizi doğuracak şimdi. Bizi doğramadı lan. Az aşağı attı bize ha. Bizi aşağı attı aşağı. Bizi doğramadı valla. Böyle bizi kesmedi yani. Öldürdü bizi. <laughs> Evet arkadaşlar kasap modu böyle. Modu ben de beğendim aslında arkadaşlar valla. Bir dahaki modda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.